Bildiğiniz gibi Türkiye buğday genetik mirasında dünyanın en güçlü ülkelerinden bir tanesi. Anadolu toprakları buğdaya yıllardır ana vatanlık yapan bir toprak. Çalışmalarımıza başladığımızda ayrıca 2018 yılında Avustralya'da geliştirilen çok yeni bir yöntemi kullandık. Hızlı ıslah yöntemi dediğimiz bir yöntem. Tohum geliştirme çalışmalarını çok kısa bir sürede hızlı ıslah yöntemiyle başardık. Ahmet buğdayını hem koruma altına alalım hem de mirasını, aynen insanlarda olduğu gibi buğdayın da bir mirası var. Bu mirası gelecek nesillere aktaralım istedik. Çalışmalarımız yaklaşık olarak laboratuvar ve üniversite şartlarında 2 yıl içerisinde tamamladık. 2 yıl sonrasında da arazi çalışmalarına başladık. Geliştirmiş olduğumuz tohumlar için üretim izni aldık. 2025 yılında tescil denemelerimizin sonuçları belli olacak. Bu süre içerisinde buğdaylarımızın tarla testleri, denemeleri çiftçiler tarafından üretimi gerçekleştirdi. Bu senede Duru Bulgur fabrikada ürünün testlerini yaptı. Yaklaşık olarak 100 tonluk bir ürünü bulgur yaptık. Ayrıca buğday sizlerin de ifade ettiği gibi kuraklığın arttığı dönemde çok ideal bir bitki. Ahmet buğdayının genetik mirasının gelecek nesillere aktarılmış olması, topraklarımızla tekrar buluşmuş olması büyük önem taşıyor. 2 yıllık dönemimizde önder çiftçilerimizi tohumla buluşturduk. Yaklaşık olarak 200 dekar bir alanda denemeler gerçekleştirildi. Bu senede 20 küsür ton civarında sertifikalı tohumlukları ekildi, önder çiftçilere dağıtıldı. Fabrikada bulgur testleri gerçekleştirildi. Umut ediyoruz ki katma değerli ürünler ürettiğimizde gıda sektörüne önemli katkılar sağlayabiliriz.
Yılların verdiği emekle nihayet sonuca ulaştık. Bu bizim için mutlu bir gün. Hayırlı olsun.
Evet. İnşallah bu sene çok verimli bir sene geçer.
Daha önce de yani yüzyıllarca önce ekilen bir buğday çeşidi. Bu yöreye de uygun ve 45 günlük buğday diye de şey yapılır. Yani Mart ayında falan bir ekim yapıldığı zaman yetişebilen bir buğday. Böyle bir özelliği var. Tabii bu arada küresel ısınmanın bize şeyi bayağı etkisi çok oldu. Gerekli verimler alınmıyor artık buğdaylarda. Daha kısa sürelerde daha böyle soğukluk ihtiyacı az olan buğdaylar biz artık daha yararlı olacağını düşünüyoruz. O şekilde yola çıkıldı.
Verim yönünden diğer buğdaylardan çok iyi. Bu yıl kurak bir yıl olmasına rağmen 800 kilogram üzerinde dekarından verim aldık. Verimin yanı sıra hektolite, renk ve protein yönünden de çok iyi bir buğday.